Umremizin sayına, say. Sesim geliyor mu? Umremizin sayına niyetleniyoruz. Allahümme inni uridu sa'yel umreti feyessirhu li ve tekabbelhu minni. Allah'ım, umremin sayını yapmak istiyorum. Bunu bana kolaylaştır ve benden kabul eyle. Şimdi buradan başlıyoruz. Ben yine say dualarını tekrarlıyorum. Buradan birlikte dualarla gidiyoruz. Dualarla geliyoruz. Burası tavaf alanından biraz daha karmaşık olduğu için kalabalık. Bana daha yakın durmaya ve özellikle gözlerinizi takip etmeye gayret edin. Birbirinize fazla alakadar olmayın. Konuya odaklanın. Ya Hazreti İbrahim olun, ya Hazreti Hacer olun, ya Hazreti İsmail olun. O konunun içine akın. Kendinizi o konunun içine verin. Öyle yapın ki dua öyle kabul olur. Bin defa değil, Süleyman Çelebi ne diyor merhum? Aşk ile bir kez Allah derse lisan, o zaman bütün cümle günah dökünür. Çalgıcı Ali gibi bin defa dersen fayda vermez. Mesnevi'deki gibi. Ama aşk ile Allah dersen arş titrer, arz titrer, günahların titrer, amel defterin titrer, her şey olur. Ona odaklanmaya çalışalım.
İkinci kata çıkalım, belki sakindir.
Zaten oraları sakin ama burası çok kalabalık değil. Mikrofon da var. Sizi yormayayım diye böyle yapalım dedim.
Evet.
Şu telefonu tutabilecek kimse var mı? Aslan parçası maşallah. Yorulduğunuzda söyleyin Yunus Bey, elden ele değiştirelim. Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah. Vallahu Ekber. Allahu Ekber. Velillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, vallahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber kebira. Velhamdülillahi kesira. Ve subhanallahi bükreten ve asile. Sesim geliyor mu? Ve minel leyli fescud lehu ve sebbihu leylen Tavila. Şu iki yeşil ışık arasında erkekler olarak yarış yapmıyoruz. Olimpiyat koşusu yapmıyoruz. Sahil koşusu yapmıyoruz. Hacer gibi asaletle hervele yapıyoruz. Bayanlar yapmıyor. Erkekler sadece yapacak. Şu yeşil ışığın olduğu yerden başlayacak. Oraya kadar devam edecek. La ilahe illallah. Vahde ve nasara abde ve hazemel ahzab vahde fela şey'e kable ve la ba'de yuhyi ve yumit ve huve hayyun daimen la yemut ve la yefut ebeda biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir. Rabbi gfir verham va'fu ve tekerrem ve tecavüz amma ta'lem ma la na'lem inneke entallah a'azzul ekrem. Rabbena faghfir lana verhamna inneke entet tevvabur rahim. Rabbena, duyuyor musunuz? Neccina minen nari salimine ganimine ferihine müstebşirine ma'a ibadek es-salihin ma'allezine en'amallahu aleyhim minen nebiyyin ve's-sıddıkîn ve'ş-şuhadâ ve's-salihin ve hasuna ulaike refîkâ. Zâlikel fadlu minallah ve kefâ billahi alîmâ. La ilahe illallah.
Hakkan hakka. La ilahe illallah. Teabbuden ve rikka. Ya ilahi, günahlarımızı affet, hatalarımızı setret, dualarımıza icabet et. Şuradaki şu değerli cemaatimle, umrecilerimle, şu yayın ve video vasıtasıyla dünyanın her yerinden duamıza katılan kardeşlerimizin hepimiz için hayırlı ve güzellik olan şeyleri bizlere ikram eyle. Kendilerine ikramda bulunmuş olduğun peygamberlerle, sıddıklarla, şehitlerle, salihlerle beraber olmayı nasip eyle. Rabbimiz, senin vaadin haktır. Senin sözün mutlaktır. Güzel yaşamayı, güzel ömür sürmeyi, güzellikleri paylaşabilmeyi ve razı olduğun ömürle sana kavuşabilmeyi nasip eyle. Senden hidayet, takva, iffet ve gönül zenginliği istiyoruz, ihsan eyle. Gecelerin saklamış olduğu, gündüzlerin karşımıza çıkardığı her türlü afetten, endişeden, musibetten, yalnızlıktan, yitip gitmekten, kaybolup yok olmaktan, hiçliğe düşmekten bizleri muhafaza eyle. Planlarımızı isabet ettir, hedeflerimizi rast getir, gayretlerimizi tevafuk ettir, İyileri çevremize yazdır, kötüleri çevremizden uzak eyle. Hastalığımıza şifa ver, hasta olmaktan bizi koru, İyi insanlarla hemhal eyle. İşimizde, eşimizde, aşımızda bereketi takdir eyle. Kem gözden, büyücüden, nazardan, hasetten, cümlesinin şerrinden, zehirli hayvanların saldırısından, vahşi hayvanların ısırmasından, üstümüzden altımızdan, önümüzden ardımızdan, her türlü gelecek kötülüğün cümlesinden senin yüce isimlerine sığınıyoruz. Bizleri koru ve muhafaza eyle ya Rabbi. Burası Merve Tepesi. Burası biraz karışık. Yakın durun. İşte bağırmalar biraz kesebiliyor. Elimi takip edebilirsiniz. Elimi takip ediniz. Yukarıda tutuyorum elimi. Elimi takip ediniz. Şimdi Merve Tepesi'ne geldik ya. Bakın Merve Tepesi'nin hale gelmiş. Hala da insanlar çıkıyor işte, görüyorsunuz. Ölçülü çıksa sıkıntı değil ama görüyorsunuz. Gruplar halinde devam ediyoruz. Belki işte siz eskiler biliyorsunuz ne kadar büyük olduğunu. Yakında belki çoluğumuz çocuğumuz geldiğinde hiç göremeyecekler. Bu aşamada şu anda. Birinci şavtımız bitti. Dönüyoruz Kabe'ye. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Bismillahirrahmanirrahim Ekber dedik. Birinci şavtımız bitti. Yani gidiş dönüş bir değil. Geldik birdi. Şimdi ikiye doğru gidiyoruz. Yoruldunuz mu? İkiye gidiyoruz. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Vallahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ve lillahil hamd. La ilahe illallah. El-Vahidul Ferdus Samed. Lem yettehiz sahibeten ve la veleda ve lem yekun lehu veliyyun minezzulli ve kebbiruhu tekbira. Allahümme.